Osmanlı topraklarında sıra dışı bir gün. Kadınlar sokaklara dökülmüş, ellerine ne geçerse almışlar ve bağıra bağıra ilerliyorlar. Peki neden? 17. yüzyıl Osmanlısı, ekonomik sıkıntılar giderek derinleşiyor. Özellikle Bursa, tekstil ve ipekçilikle geçinen halkın yaşadığı bir şehir. Kadınlar üretimde önemli bir rol oynuyor. Ancak hayat giderek zorlaşıyor. Artan vergiler, gıda fiyatlarındaki yükseliş ve fırıncıların ekmek gramajlarını düşürüp fiyatları arttırması halkı çileden çıkarıyor. Fakat bu kez sadece erkekler değil, kadınlar da duruma sessiz kalmıyor. Şehirde ekmeğe gelen zam, bardağı taşıran son damla oluyor. Kadınlar önce birbirlerine haber salıyor. Ardından sokaklarda bir araya gelmeye başlıyorlar. Sayıları hızla artıyor. Ellerinde ne varsa alıp hükümet konağına doğru yürüyüşe geçiyorlar. Bursa sokakları o gün hiç alışılmadık bir manzaraya tanıklık ediyor. Yüzlerce kadın bağırarak kadı konağının önüne varıyor. Fırıncıların haksız kazanç sağladığını, yetkililerin bu duruma göz yumduğunu haykırıyorlar. Kadı ve diğer yetkililer şaşkın. Osmanlı'da bu zamana kadar halk isyanlara alışılmıştı. Ama bir kadın ayaklanması daha önce hiç görülmemişti. Kadılar ve yerel yöneticiler kadınların öfkesi karşısında ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Evlerinize dönün diyorlar ama kadınlar geri adım atmıyor. Günlerce süren bu tepkiler sonucunda Osmanlı yetkilileri ekmek fiyatlarını yeniden düzenlemek zorunda kalıyor ve kadınların mücadelesi başarıyla sonuçlanıyor. Ve bir ilk olarak tarihe geçen bu olay kadınların sadece aile içinde değil, toplumsal düzende de etkili olabileceğini gösteriyor.